Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Bitcoin teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Biz analizlerimizi Elliott dalga teorisine göre yapıyoruz. Elliott dalga teorisine göre baktığımızda Bitcoin'de 3800 dolarlardan bu yana başlayan bir yükselen trend görüyoruz. Bunda 1, 2, 3, A, B, C ve 4 ve yukarı doğru bir 5 saymaya çalışıyoruz. Burada 4'ün yassı bir düzeltmeyle A, B, C şeklinde yassı bir düzeltmeyle şu beyaz kanal içerisinde belirtmiş olduğumuz bitme ihtimali üzerine ben analizlerimi yapıyorum. Biraz daha yakından baktığımızda bu C'nin bir düşen trend üzeri olduğunu görüyoruz. Şu sarıyla belirtmiş olduğumuz güncel düşen trend çizgimiz. Daha az önce şu diğer tepelerden yapmış olduğumuz, şurada bir tepesinden yapmış olduğumuz düşen trendlerimiz vardı. Onlar kırıldı. Şu anda güncel olarak sarıyla belirtmiş olduğum düşen trendi takip ediyorum. Burada trend dönüşünde 1, A, B, C, 2 ve bir 3 arıyoruz. Üçlü de biraz daha yakından baktığımızda yine bir yassı düzeltme, yani üst zaman dilimindeki düzeltmenin bir benzerini burada oluştuğunu görüyoruz. Şu sayımlarımız biraz tam içimize sinmeyen bir sayım olmuştu. Daha önce bahsettik. Yani burada 1, 2, 3, 4, 5, şöyle bir kısa bir 5 de yapmış olabilir. Burada bir kısa bir 4 yapıp bir diagonal 5 de yapmış olabilir. Yani burada her iki ihtimal de söz konusu. Yani bu düzeltme süreci uzadığı için birinde ben biraz daha erken bitme ihtimalini düşünüyorum. Çünkü A ile C'nin süreç olarak birbirine yakın olmasını bekliyoruz. O yüzden biraz daha belki şu tepe bizim için doğru bir tepesi olabilir. Dikdörtgen bölge bizim için bir alım bölgesiydi. İlk dikdörtgen temasından itibaren kademeli alımlar yapılabileceğini söylemiştim ben. Buralarda bir trend başlangıcı olma ihtimali vardı. Ancak bunlar gerçekleşmedi. Düzeltme sürecinin zaman olarak uzadığını gördük. Alt sayımlarda da yine bir A, B, C şeklinde bir sayım söz konusu. Şimdi son durumda nedir? Son durum biraz daha saatlikten bakalım. Şimdi şöyle bir son durum ihtimalimiz var. Yani C'nin burada bitip, yani 13 Mart'ta 37.500'lerde bitip buradan bir A, B, C 1, 2, A, B, C 3 bir diagonal şeklinde bir A, B, C'lerle 4'ün bitme ihtimali, yani bu 4'lerin bu şekilde çok karakterine uygun bir 4 değil ama diagonal içinde olduğumuz için derin bir 4 olacak. Yani 4'ün biraz daha aşağı çekilme ihtimali var. Yani şu beyaz çizgimizi belki taşıyabiliriz muhtemelen.
4'ün burada bir yerde bitip 5 yapıp bunu da ilk yükselen trendimizin biri diyebiliriz. Yani bu böyle bir sayım söz konusu şu anda. Yani yükseliş yönünde. Şimdi ilk bakışta burası trend değil gibi gözüküyor ama yükseliş yönünde böyle bir sayım söz konusu. Üçlülerle bir diagonal yapma ihtimali var. Bir başka sayımda ondan da bahsedelim kısaca. Şu şekilde A, B, C, D, E şeklinde bir düzeltme süreci olması. Yani şu ilk 1 dediğimiz noktanın W, X, Y ile bir düzeltme sürecinde içinde olma ihtimalimiz de var. Çünkü bu süreç uzadıkça artık biz üçgenlere kaymaya başlıyoruz. Yani çünkü burada bir yassı düzeltme bekledik. Uzayan bir yassı düzeltme oldu. Ya az önceki belirttiğim gibi diagonalle bir yükseliş olabilir. Veyahut da burada bir W, X, Y ikinci bir ihtimal olarak yine işte Y'nin burada bitme ihtimali, A, B, C, işte C'nin burada bitme ihtimali var. C'yi de yine üçgen olarak sayacağız. A, B, C, D, E şeklinde bir üçgen. E'yi de kendi içerisinde bir yine bir üçgen olarak sayma ihtimalimiz var. Yani bu süreç uzamasıyla birlikte biz analizlerimizi güncelliyoruz. Yani üçgene dönme ihtimalini biz göz önünde bulunduruyoruz. Ya az önceki sayımdaki gibi bu diagonal bir trend başlangıcıyla başlama ihtimali de var. Ya da bu bir üçgenle A, B, C, D, E şeklinde bir aşağı doğru bir dalga daha yapma ihtimali de var. Yani her iki sayımda da yani burasının 1, 2, 3, 4, 5 olma ihtimalinde de bir geri çekilme bekliyorum ben. A, B, C, D olma ihtimalinde de bir üçgen olma ihtimalinde de şu E'ye kadar bir geri çekilme her iki ihtimalde de bekliyorum. Onun ardından bir düzeltme süreci bitmesi sonunda yükseliş trendine başlayabiliriz. Şu süreç çok uzun sürdü. Yani burada biz güzel bir itkiyle başladığımızı düşündük. Düzeltme süreçleri biraz bu Rusya'nın işgal ortamında derine giden bir düzeltme süreçleri oldu. Ama ona rağmen trend bozulmadı. Yani bu kadar olumsuz her şeye rağmen trend bozulmadı. Fed kararlarının açıklanması söz konusu şu anda ve bu kararlar nasıl etkileyecek bunu tam olarak bilmiyoruz. Yani bunu kimse bilmiyor. Ama bizim beklentimiz, beklentimizi biz paylaşıyoruz burada. Beklentimiz kararlar olumlu da olsa, olumsuz da olsa bu trendin ben devam etmesini bekliyorum. Yani şu yükseliş trendinin diğer grafikte, yani burada ya burada düzeltme süreci bitti, buradan yükseleceğiz veyahut da bir önceki grafikte gösterdiğim şurada uzun bir ABC şeklinde uzayan bir ABC ve bir diagonalle yükselişin, yani her iki senaryoda da bir yükseliş ihtimali üzerine ben duruyorum. Yani burada olumsuz bir durum bile çıksa, yani FED ile ilgili olumsuz bir durum bile çıksa ben şu trendin bozulacağını düşünmüyorum. Yani şuradan itibaren başlamış olduğumuz, yani 33 binlerden Şurada biz buralarda hep işleme girdik. İlk pozisyonlarımızı burada aldık. Şuralardan kar aldık. Daha sonra tekrar bu bölgelerde 36 binlerde tekrar işleme girip 43.200'lerde, 43.300'lerde buralarda yine kar aldık. Tekrar bu bölgede işleme girdik ve şu anda uzayan bir düzeltme süreci var. Bitmek üzere olduğunu düşünüyorum ben. Yani daha önce de dönüş beklentimiz oldu. Şuralardan, şu tepelerden bir trend başlangıcı olabilir diye konuşmuştuk. Ama olmamıştı. Çok uzadı. Her seferinde bir kademe daha düzeltme devam etti. Ya bu düzeltmeler, yani trend dönüşü niye bu kadar devam etti? Yani bu düzeltme normal mi bu kadar devam etmesi dersek, yani burada bir trend dönüşü var. Yani bir 5. dalganın, şöyle temizleyelim ekranımızı. Şurada 3, A, B, C, 4 dediğimiz noktada 5'in başlama ihtimalini biz burada bekliyoruz. Yani burada yeni bir trend başlangıcı olması, yani bunun marketin buna tam olarak belki inanmaması, burada yatırım yapan herkes yani tedirgin, yani bu belirsiz süreç var. Yani bugün kimi dinlerseniz Bitcoin'de bir belirsizlik var diyor. Şu bölge bir zikzaklarla, gitgellerle, yani boğalarla ayıların burada bir mücadelesi oldu. Ama bu bir trend dönüşü olma ihtimali çok ümit verici. Niye? Daha önce de bahsetmiştim. Şu diplerden bu güncel diplerin yüksek olması, şu tepelerden güncel tepelerin yüksek olması ve burada bir düzeltme sürecinde oldu bu. Bakın bu bir trend sürecinde olmadı. Yani burada 1, 2, 3, 4, 5 diye bir trend sayamıyoruz. Burada bir A, B, C şeklinde bir düzeltme sürecidir. Şu A, B, C şeklinde veya W, X, Y az önce anlattığım gibi üçgenle bitme ihtimali de var. Yani bu Y'nin W, X, Y'nin bir A, B, C şeklinde bitmesi. C'nin de bir üçgen olma ihtimali var. Yani her iki ihtimalde de bu süreçlerin bitmek üzere olduğunu düşünüyorum ben. Ve bu şekilde yüksek dipler, yüksek tepelerle eğer ki bir düzeltme tamamlanıp biz bir itki dalgasına başlayabilirsek eğer, hedefleri bunun oldukça yüksek olur. Yani bunu ilk dalgalardan sonra biz ölçmeye başlayacağız Fibonacci oranlarıyla. Şu sıkışmanın önce bitmesi lazım. Yani beklentimiz yukarı yönde kırması lazım. Yani tekrar grafiğimizi açalım. Yukarı yönde kırması lazım. İlk direnç bölgelerimiz işte 52 binler. Bu bölgeyi, yani şu yakın dirençleri ben çok dikkate almıyorum. Yani bunlar zaten her halükarda kırılması lazım ki yükseliş trendini biz görelim. Yani benim için asıl direnç bölgesi 52 binlerdir. FED kararları önemli olacak. Bitcoin'in önü açılacaktır diye ben bekliyorum. Olumsuz bir haberde de bu trendin bozulmayacağını, bir düzeltmenin belki biraz daha uzayabileceğini, işte şu 4 sürecinin belki birkaç gün uzayabileceğini, ondan sonra yükselebiliriz. Veyahut da işte WXY sayımızda da yine belki bitmek üzere, yine dönelim ona.
Burada E'nin belki biraz uzama ihtimali olabilir. Yani belki şu süreç yine biraz uzayabilir ama trendin bozulmasını beklemiyorum. Bakalım göreceğiz. Yani yükseliş beklentimiz devam ediyor. Şu süreç boyunca hep devam etti. Şurasını hep bir alım bölgesi olarak ben söylemiştim. Bu süreçte ben hiç kar almadım. Yani şu yükselişlerde aslında kar alınabilirdi. Ama trendin hızlanabilme ihtimali, dışarıda kalma ihtimalimizden dolayı kar almadan bu bölgeyi geçirdik. Yani en son karlarımızı şuralarda 43.300'lerde falan almıştık. Şu bölgede almıştık yanılmıyorsam. Şu anda işlemdeyiz. Yani yükseliş bekliyoruz. Yani bir düşüş olursa yani %100 bütçeyle girmek doğru mu? Yani %100 bütçeyle girmek doğru değil. Bu süreçler çünkü kritik süreçler. Yani ben %50 kadar şuralarda alım yapılabileceğini her zaman söylüyorum size. Yani %50 kadar şuralarda alım yapıp 42 binlerle yaklaşık işte 36-37 binler bölgesinden şu bölgeden alım yapıp eğer ki olumsuz bir durumda da yani çok beklemediğimiz olumsuz senaryolarda gerçekleşebilir. Olumsuz senaryolarda da yani fiyatın düşmesi durumunda, şu alt bölgelere kadar inmesi durumunda orada da eklemeler yapılabilir. Yani 28 binlere kadar bir şu diplere kadar 28 binler bölgesine kadar bekleyip oradan bir ekleme yapılabilir. Daha da düşerse eğer en kötü durumlarda yani 20-21 binlere kadar yine alım bölgesi olarak düşünülüp oralarda da en son eklemeler yapılıp o şekilde de işleme devam edebilirsiniz. Full bütçeyle girmek için erken. Yani full bütçeye ne zaman girilir? Biraz daha yükseliş trendinden emin oluruz. Şuradaki şu yükseliş trendinden emin olup şunu 1, 2 saydıysak eğer biz veyahut da şurada WX'ye bitip buradan itibaren 1, 2 saydıysak eğer şu düzeltme bölgelerini bekleriz. Yani şu trendin yükselmesini bekleriz. Ondan sonra oluşacak düzeltmede işleme girmeye çalışırız. Yani şu an 40 binde girmeyiz de işleme. İşte 40-45 binlerde belki 50 binlerde gireriz. Ama yükselişten emin oluruz. En azından zarar etmemiş oluruz. Düşerse de kademeli almış oluruz. Her iki ihtimali de değerlendirelim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize bol kazançlar dilerim.